Merhaba arkadaşlar, iki Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat yirmi İzlanda Besta Deild Karla Vikingur Reykjavik Fylkir maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Vikingur Reykjavik oynadı en son karşılaşmada Akranes'i bir sıfır, Vestri'yi dört bir, Grindavik'i dört bir, Hafnarfjord'u iki sıfırlık skorlarla yenmiş, Kópavogur'a üç bir mağlup olmuştu. Fylkir'in form durumuna baktığımızda Kópavogur'u üç bir yenmiş, Akureyri'ye dört iki kaybetmişti. Kópavogur'u kendi evinde üç birlik skorla mağlup etmiş, Breidablik'e üç sıfır, Fram'a ise iki birlik skorlarla mağlup olmuştu Fylkir. Vikingur Reykjavik ile Fylkir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu bir, riskli tahminim maç sonu iki buçuk üst. Saat on yedi İzlanda Besta Deild Karla Vestri Stjarnan maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Vestri oynadı en son karşılaşmada K R Reykjavik ile iki iki berabere kalmış. Vikingur Reykjavik'e dört bir, Akureyri'ye üç bir, Akranes'e üç sıfır, Hafnarfjordur'a ise üç ikilik skorlarla mağlup olmuştu Vestri. Stjarnan'ın form durumuna baktığımızda Akureyri'yi beş sıfır yenmiş, Breidablik'e iki bir mağlup olmuştu. K R Reykjavik'i beş üç yenmiş, Fram'la bir bir berabere kalıp Akranes'i dört bir skorla mağlup etmişti Stjarnan. Vestri ve Stjarnan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı sıfır beş üst, riskli tahminim ikinci yarı bir iki çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.